Hepsi Uygun takipçileri, motorumuz 2022 model Honda Forza. Motorumuzda full aksesuar montajı gerçekleştirdik. Bunların başında tabii ki olmazsa olmaz HPS sisleri. Dilersek beyazlarla, dilersek sarılarla, dilersek beyazlarla, dilersek sarılarla selektör yapmamız mümkündür. 5 saniye marin tuşumuza basılı tuttuğumuzda direkt sabitten çakar modülüne ve bunu 9 modda da çevirmemiz mümkündür. Yakından alırsak sislerimizi darbeye dayanıklı ve arka lümen düşmesin diye soğutmalı ve özellikle Forza'ya bu hafta 7-8 tane montaj gerçekleştirdik. Çok çok yakışıyor. Bunlardan hariç grenaj korumada tabii ki de modimod diyoruz. Yani kesinlikle dayanıklı, düşmeye, darbeye kesinlikle modimod. GP'nin el koruma ve yine GP'nin rüzgar deflektörünü ve Nikrotec telefon tutucumuzu ve yine GP'nin navigasyon barı ve Nikrotec yine yan grenaj korumasının montajını gerçekleştirdik ve arkaya F1 uçak kanadı montajını gerçekleştirdik. Frene bastığımızda etkisi bu oluyor. Bunu yaparken de hiçbir şekilde kesme, biçme yapmadık. Tamamen mikro devre. Yine devam edelim. Arkaya yine GP'nin çamurluğunu, egzoz koruma takozu, motorumuza hiçbir şekilde zarar vermesin diye. Bunlardan hariç de turuncu takip cihazının montajını gerçekleştirdik. Karşıya verdiği tepki, bunu Marin Tuş bize imalatı tamamen bize ait. Sislerimiz hangi renkte yanıyorsa ve hangi modda yanıyorsa sislerimizde, marin tuşlarımızı bunu takip edebiliriz. Karşıya verdiği tepki de bu. Bunu 9 modda değiştirmemiz mümkündür. Sislerimiz 5000 lümen olup çok çok keskin sislerdir. Bunları yaparken kesinlikle kablolara zarar vermeden yapıyoruz. Evet, Hepsi Uygun takipçileri, sizi de Bahçelievler'de bulunan mağazamızda bekliyor olacağız. Karşıda gördüğünüz servisimiz, sislerden hariç yağ, bakım işine de girdik. Şöyle gördüğünüz bitmek üzere mağazamız.
Ve motor satışımız da olacak ikinci el, yıkamamız ve tüm seçkin markalarla sizlerle olacağız. Sizi de yeni yerimizde görmeyi temenni ediyoruz. Hepsi Uygun takipçiler, sizi de bekliyoruz.